Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas'te e, daha yeni başladığınız oyunda nasıl sevgili olunur, nasıl manita yapılır, işte manita yapılır. Onların yerlerini hiçbir modsuz, mod yok arkadaşlar. Modsuz bunları teker teker hepsini sizlere göstereceğim. E, tabii ki bunları yapabilmemiz için hileler gerekiyor. Bazı e, sıska seviyor, zayıf seviyor falan filan, öyle işte oluyor işte. Bazı çok kaslı seviyor, bazısı orta seviyor, yani ne şişko ne de sıska, tam ortası kaslı seviyor. Şimdi e, yazacağız görevleri, ben videonun açıklama kısmına bıraktım. İlk başta E H I P X Q S yazıyoruz. Yazdım. Ondan sonra J Y S e, kas yapma şifresini yazıyoruz. J Y S D S O D. Ondan sonra O G X S D A G yazıyoruz. Onları yazdık. Tamam. Bu üçünü yazdık arkadaşlar. Bunlar e, bu bu fiziği üç tane kız seviyordu arkadaşlar. Bir tanesi de e, çok zayıf seviyor. Gidiyorsun yanına işte şey diyorlar. E, ne diyelim? Çok fazla kas yapmışsın falan, kahvaltıda ne yiyorsun falan, öyle bir şeyler diyor. Bu arada arkadaşlar yanında P D N J O yarış arabası, birinci yarış arabası şifresi ve RIPAZHA yazdığınızda araba ile uçma, bu da. Ee, uçaktan bile hızlı gidiyor araba. Ahezak mı yazayım hemen? Tamam. Ee, şu anda gideceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın RIPAZHA yazdım. Şu anda havalanıyorum. Ee, oyunun sesini videoyu çıkar, e, çekerken masaüstü ses şey alma bölümünden kısmışım tamamen. Ondan dolayı oyunun sesi yok. O yüzden arkaya G T A San Andreas e, jenerik müziğinin e, müziği koydum işte onu. Kısalttım, öyle koydum. Bunlar gerçekten güzel şeyler arkadaşlar. Şimdi Barbara'nın yanına geldim. Videoyu durdurdum bu arada, sıkıcı olmasın diye yedi yirmi yedi. yedi dakika yirmi yedi saniyede bu videoyu size vereceğim. Toplamda dört tane sevgilimiz olacak. Bakın bu Barbara. Geldik yanına. E, pozitif cevap verin. İki kere Y'ye bastım. Süper, ben seni arayacağım. Bu arada ismim Barbara falan filan diyor. Eyvallah babuş. Barbara'ymış ismi. Hem de arkadaşlar e, edindiğiniz kız arkadaşlarına size özellikler veriyor. Karakoldan mesela bedava hapis dışına çıkarabiliyorsun, çıkabilirsin diyor. Çünkü hapisten çıkarken arkadaşlar şey yapıyorlardı. E, para alıyorlardı. Hem hapse giriyorsun hem de para veriyorsun çıkarken. Ondan dolayı sıkıntı oluyordu oyunlarda. Ben tabii ki hile kullanıyorum. <laughs> S O M yazıyorum. Çünkü hilesiz oynamak çok zor. İkinci adresimizde az önce işaretledim.
Bakın şu anda Barbara'nın olduğu yer. Şu anda ise arkadaşlar şeye geldik. E, ikinci şehre geldik. Sürücü okul, ben size haritadan göstereyim. Bu da Michael olması lazım. Michelle. E, buna da iki kere Y'ye bastık. Güzel, seni arayacağım. Konuşmamız gerek. Bir tane yanındaki kadınla konuşmamız gerek diyor. Ondan dolayı bırakalım. Mi-, mesela bir tane daha özellik geldi. Arabanı bedavaya tamir ettirebilirsin. Neydi? Michael'la şey olduğun için, kız arkadaşı olduğun için. Şimdi bunun yakınında bir tane daha var. Katie'ye diye. Ee, o da neydi? Yoga mı yapıyor diyordu. Yoga yapıyor sanıyor, sanırım. Doğada işte hareketler yapıyor. Unuttum şimdi adı. Yogaydı herhalde ya. Aynen aynen yogaydı. Bakın tam buraya geldim. Haritada yerini de gösterdim az önce. Şimdi de göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi Katie'ye orada. Yanına bir gidelim. Yanına bakın ne yapıyor. Yani Katie'ye hemen e, pozitif cevap verdik iki kere. Evet tabii ki dedi. E, süper, seni daha sonra ararım dedi. Bakın bir kez daha kız arkadaşımız oldu. Bu arada şu iki tane yerde görünmesi gerekiyordu kız arkadaşlarımızın. Görünmedi. Az önce Barbara'nın nerede olduğunu da gördünüz. Şimdi Katie'ye de arkadaşlar e, hastaneden bedavaya çıkaracak bizi. Bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi Katie'nin haritadaki ikinci şehirdeki yeri orası. Michael'ın ise e, Katie o gördüğünüz gibi. Michael'ın ise arkadaşlar burada, yani Katie ile yakınlar neredeyse. Fazla uzak değiller yani. Barbara da onların üstlerinde. Evet. Bu arada arkadaşlar Michael'ı almanız için önemli bir şey daha. Bakın dördüncü de adını unuttum bu kızın. Ama burada vardı. E, dördüncü ise arkadaşlar şeydi. Ay, unuttum. Buraya, burada da var bir tane kız ama ilk öncelikle arkadaşlar Michael'ı almamız için, yani o sürüş kursundaki kızı almamız için e, gece gitmeniz gerekiyor. Gece çalışıyor orada. Sabahları bulmanız imkansız. E, yoga yapan kızı e, yedi yirmi dört bulabilirsiniz. Buradaki kız da kayboluyordu ara sıra arkadaşlar. Öyle duymuştum. Öyle de hatırlıyorum. Ben geldiğimde vardı ama ben kendi oyunumda da e, gelmiştim buraya. E, bu kız da manitam olmuştu işte. Bakın şu sağ tarafta olması gerekiyor. Motorumu değiştireyim ben bir. Evet, başka bir motor geçtim. Michael dediğim gibi geceleri gidebiliyorsunuz. Geceleri, geceleri görebiliyorsunuz sadece. Çalışıyor çünkü orada. Bakın şu, pardon, pardon. <laughs> Şurada silah dükkanı var. Tabi buralar kapalı olduğu için giremiyorsunuz. Ana niye yok?
Arkadaşlar burada olması gerekiyor. Vallahi billahi siz bu- geldiğinizde garanti bulursunuz bunu burada. Ee, belki de hemen yeni açtığımız için oyunu, yani daha yeni oyun açtığımız için e, burada olmamış olabilir. Ee, burada olması gerekiyor. Siz iki üç tane daha görev yapın, böyle ilerleyin biraz, sonra buraya gelin. Burada garanti olacaktır. Bu arada bu kız arkadaşlar sıska seviyor. Sıska, onu da açıklamayı bıraktım. Sıska şifresi ise K V G Y Z Q K. Ee, sıska şifresi de bu. Mesela ilk siz buraya yakınsınız ya, sıska olduğunuzda e, ki, kilo alacaksınız. Ondan sonra şey falan olacaksınız. E, kaslı olacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi K T'ye de burada ateş ediyor arkadaşlar. Bilenler bilir. Bunlar da onun ateş ettiği silah izleri. E, bu kadardı. Arkadaşlar iki tane daha var aslında Denise ve bir tane daha var üçüncü şehirde ama onlar e, görevlerde olduğu için olmuyor. Neyse arkadaşlar, daha çok G T A San Andreas videosu gelecek. E, ne tür videolar yapmamı da istiyorsunuz yorumlara belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.